Sayın Necdet İpekyüz'ün. Sayın İpekyüz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar taşımayla ilgili ve yemek hizmetleriyle ilgili fiyatın güncellenmesini konuşacağız. Öğrencilerle ilgili. Peki Türkiye'de öğrencilere baktığımızda tanımlarsak işte çocuklar ve gençler. Şimdi 2 hafta sonra 23 Nisan olacak. Büyük Millet Meclisi'nde, valiliklerde, kaymakamlıklarda birçok yerde çocuklar oturacak ve haklarıyla ilgili konuşacak. Peki biz burada çocuklara soruyor muyuz? Taşımalı sistemden memnunlar mı? Nasıl taşınıyorlar? Nasıl yemek yiyorlar? Neler yaşıyorlar? Hiç sormuyoruz. Ve neyse bu torba yasalarla beraber hep önümüze getirilenler eğitimi ve sağlığı ücretli bir hale dönüştürdünüz. Var olan sistemde taşeronları, taşeron tırnak içinde eşittir bu iktidarda yandaşlar. Gelin Türkiye'de bir araştırma yapalım. Veya benim vekili olduğum ilde bir çalışma yapalım. Batman'da taşıma ve yemek hizmetleri verenler kimdir? Hangi partinin yöneticileridir? Gelin bir çalışma yapalım. Hep araştırma önergelerimizi reddediyorsunuz. Ve yapan şirketler hep Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ya yöneticileri ya akrabaları. Sason'da İmam Hatip Lisesi öğrencilerini taşıyanlar 14 kişi taşıması gerekirken 26 kişi taşıdı geçen yıl. 4 araçla taşınması gereken tek araç ve içinde tekstil işçileri var. 2 öğrenci, 2 İmam Hatip öğrencisi, 2 kardeş yaşamını yitirdi. Bir yıldır soruşturması bitmemiş. Şimdi fiyatlarını yükseltmeyi konuşuyoruz. Yükseltelim, yakıt fiyatları yükseltilmiş. Ama asıl yapılması gereken taşeron değil. Öğrencileri biz taşıyalım. Birilerine rant alanı açmayalım. Yemek, her gün gazeteleri açın veya haberleri açın. Şu üniversitede, şu okulda öğrenciler zehirlendi, hastaneye taşındı. Peki denetliyor. Biz biliyoruz ki 13 liraya, 16 lira bir öğrenci beslenemez 3 öğün. Fiyatlar artsın. Peki bu fiyatları denetliyor muyuz? Hayır, denetlemiyoruz. Geçenlerde de söyledim. 16 liraya Gercüş'te sabah kahvaltı yapacaksın. Öğlen yemek yiyeceksin. Akşam yemek yiyeceksin. Ara öğün yiyeceksin. Ve sağlıklı bir genç, sağlıklı bir çocuk. Ve bu eşit olacak. Ya eğitim dediniz, kitaplar ücretsiz olacaksınız dediniz. Hay hay, ücretsiz oldu. Okullar ücretli oldu. Her okul ücretli oldu. Kayıtlar ücretsiz diyorsunuz. Veliler okula gittiği gibi kayıt parası, aidat, bağış, ihbar edin diyorsunuz. Ya temizlik malzemesi alamıyoruz. Diyorlar ki bir poşete tuvalet kağıdı, deterjan, temizlik malzemeleri koyun getirin.
Veya biz okulda temizlik yapanın parasını veremiyoruz diyorsunuz. Okul idaresi diyor ki para verin. Şimdi bunları görmeyeceğiz. Yemek ücretlerini artıracağız. Ya bizim eğitimde kitapları ücretsiz vereceğimize en çok yoksulların, açlığın olduğu yerde, dezavantajlı yerlerde eğitimi özendirmemiz lazım. Daha iyi beslememiz lazım ve bu taşıma dediğimiz şey 36 bin okul kapalı şu anda. Türkiye'de 36 bin tane okul kapalı. Ya bir de düşünelim ya, 36 bin okul kapalı. Ya bu köylerle ilgili biz ne yapabiliriz? Bu köyler en çok dezavantajlı, en çok ihtiyacı olanlar yerler. Ve biz diyoruz ki taşımalı, taşıyanın nasıl taşıdığı belli değil. Ama kent merkezinde siz bak, kalkıp bakıp bir yangın söndürücüsü var mı yok mu? Ya bizim HDP çalışmalarından bir yere bir gittiğimizde yangın söndürücünün tarihine bakıyorlar. Ama 20 öğrenciyi 5 kişi taşıması gerekirken, 10 kişi taşıması gerekirken 30 kişi taşıyana bir denetleme yok ve parayı veriyorsunuz, parayı arttırmaya çalışıyorsunuz. Ya yurtlar, geçenlerde de söyledim, Kredi Yurtlar Kurumu'nda elektrikli cihazlar, kettle'lar toplanıyor. Daha dün, 2 gün önce Batman'da öğrenciler biz beslenemiyoruz, pahalı, geçinemiyoruz dediler. Jandarma yurda çağrıldı. Jandarma yurda çağrıldı, öğrencileri protestosu. Öğrenciler niçin protesto ediyor? Diyor ki biz yazılı başvurduğumuz halde okul yönetimiyle konuşamıyoruz. Arkadaşlar, bu iş taşeronlaşmayla olmaz. Bu iş birilerine rant kapısıyla açmakla olmaz. Sonra ikide bir burada fiyatları güncelleyelim, fiyatları güncelleyelim. Asıl olması gereken ücretsiz, nitelikli, eşit, erişilebilir ana dilinde sağlık, ana dilinde eğitim hizmeti. Ve taşıma olayını tartışalım, düşünelim. Nereden nereye geldik? Eğitimciler memnun değil, sendikalar memnun değil, veliler memnun değil, öğrenciler memnun değil. Siz burada birilerinin adına karar verip sadece fiyatı yükseltmeye çalışırsanız gerçek sorunlardan uzaklaşmış.